Merhaba dostlar, yeni bir Ultra Kabus Clan Boss takımıyla karşınızdayım. Bir arkadaşımıza takeover yaptık ve başarılı bir takım oluştu. Yani çok klasik bir takım bu ama sonuçta güzel çalıştığı için videoyu da paylaşmak istedim size. Arayıcı, Ninja, Diakos, Kadın Varis ve Demityalı takım. Evet, gördüğünüz gibi 38. turda 73 milyon vurdu. Gayet güzel çalıştı takım. Normalde bu takım 2K vuruyordu ama Hüseyin bir şekilde tek K'ye düşürememişti. O yüzden benden yardım istedi. Ben de yaklaşık bir buçuk saatlik çalışmayla sonuca ulaştım. Evet, fight'ın sonunda vurmuş olduğum hasarı göstereceğim ve hero'ların hızlarını, kalıntılarını, ustalıklarını vesaire hepsini göstereceğim dostlarım. Şimdi fight'ın son kısmına geçiyorum.
Came crashing down, giving me a heart attack. I lost my crown, didn't know where my worth was at. When I lay down, close my eyes to sleep, ain't no one holding me but me, but me. Came crashing down, giving me a heart attack. I lost my crown, didn't know where my worth was at. When I lay down, close my eyes to sleep, ain't no one holding me but me, but me.
Evet, dövüş sonlandı. Gayet güzel hasar çıktı arkadaşlar. Ninja 58,5 milyon vurdu. Çok güzel vurdu gerçekten. Şimdi bu takımı ben sadece mavide şu an denedim. Şu an sonuçlandı. Açıkçası kırmızı takımda ne kadar hasar çıkar bilmiyorum. Umarım ki onda da 70 milyonu bir şekilde aşarız. Ninja biraz kırmızı ters renk olduğu için zorlanabilir diye düşünüyorum ama yine de 70 milyonu aşabileceğimize inancım tam. Gayet güzel bir sonuç çıktı arkadaşlar. Hüseyin arkadaşımıza hayırlı olsun. Umarım ki bundan sonra artık Ultra Kabus'tan bolca Sarı ve mor taşlar alarak hesabını daha da ileriye götürür kendisi. Evet, geç diyelim. Evet, gördüğünüz üzere rozet toplandı. İlk defa İblis Lord'da Ultra Kabus zorluğunda tek K'de son sandığı alabilecek hasara ulaştı. Bu yüzden achievement kazandı Hüseyin. Evet, hemen hero'lara geçelim dostlar. Diyakoz'la başlamak istiyorum. Diyakoz'un hızı 196. Oran ve damage kastım bir miktar. Bir miktar da isabet kastım arkadaşlar. Hasarı çok olması adına. Hemen ustalıkları göstereyim. Ustalıkları da bu şekilde ayarladım. İkinci hero'muz Demitya. İstatistiklere geldiğimizde 288 hız kastım. Diğer hiçbir şeye önem vermedim Demitya'da arkadaşlar. Sadece hıza önem verdim. Ustalığı da bu şekilde. Daha doğrusu bu şekildeydi. Herhangi bir şekilde müdahale etmedim buna. Demitya böyle dostlar. Üçüncü hero'muz arayıcı. 184 hız. Gördüğünüz gibi oran ve damage kasmışım. Bir miktarda atak kasılmış. Yani bu arayıcının hızını değiştirmeden şu sancağı, ondan sonra bir bakayım sancakta hız var mıydı? Yok. Sancağı yükseltebilir. Eğer hız gelirse bu sancağı değiştirmek zorunda kalabilir. Onun haricinde yani kalıntıları yükseltebilir ancak hızı değişmemesi gerekiyor. Neyse. Arayıcının da ustalıkları bu şekilde. Ha bu arada kutsamayı da zulüm açtım hepsinde arkadaşlar. Zulüm malum düşmanın defansını azaltan bir özellik. Defans değerini azaltıyor. Bundan dolayı hasarımız artıyor. O yüzden zulüm kullandım Clan Boss için kullanıldığı için. Dördüncü hero'muz Varis, kadın varis. 266 hız. Yine gördüğünüz gibi bir miktar kritik oran ve kritik damage kasmışım. Bu şekilde ustalığı da bu şekilde. Ustalığa ben hiçbir şekilde bir müdahalede bulunmadım bu ustalığa. Ve son olarak da hasarcımız Ninja.
Evet, hızı 258. Yine 100'ün üstü kritik oran, 152'de kritik damage. 300'ün üstünde isabet kasmaya özen gösterdim ki HP yanığı dezavantajı vermekte sorun yaşamayalım diye. 5K'da atağa çıktı. Ninja'nın ustalıklarını ben bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Dediğim gibi isabetini yüksek tutmak istedim. Ninja da bu şekilde dostlar. Bu arada Ninja'da da kükürt taşı kutsaması var. 2 yıldız olsa da yine de iş görüyor, yani hasara katkısı oluyor.
Şimdi size takım kurulumunu göstermek istiyorum arkadaşlar.
Geldik takım kurulumuna arkadaşlar. Diakoz'la başlıyoruz. A1 becerisiyle başlıyor. A2 becerisi birinci öncelik, A3 becerisi ikinci öncelik. Bu arada hızı gördüğünüz gibi 196. Demitya A3 becerisi birinci öncelik, A2 becerisi ikinci öncelik, hızı 288. Arayıcıya geldik. A1 becerisiyle başlıyor. Birinci önceliği A2 olacak dostlarım arayıcıda. Hızı 184. Ninja birinci öncelik A2 becerisi, ikinci öncelik A3 becerisi, hızı 258. Bu arada arkadaşlar bu A3 becerisi için şunu söylemek istiyorum. Bazı kişilerin A3 kullanmadığını gördüm ama A3 kesinlikle kullanılması gerekiyor. Neden? Baktığımızda A3'ün ikinci kısmında bir baş düşman hedef alırken yalnızca baş düşmana vurur diyor. Ayrıca defans oranının %50 kadarını yok sayar. Yakan dolu, yani A2 becerisi yeteneğinin bekleme süresini de bir tur azaltır diyor. O nedenle birinci öncelik A2, ikinci öncelik A3 olacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. 258 hızı var. Son olarak kadın varis A2 becerisinde birinci öncelik var. Hızı da 266. Evet dostlarım, takım kurulumu da bu şekilde olacak. K var mı bakayım. Yokmuş. K olsaydı bir de kabusa vururdum. Onu da göstermiş olurdum size ama maalesef K'imiz yok. Dostlar videoyu kapatmadan önce çok yakın zamanda, yani bu videoyu attıktan muhtemelen bir gün sonra belki akşamında yeni bir çekiliş videosu yayınlayacağım size. O açıdan çekilişe katılmak isteyen dostlarımı kanalımı takip etmelerini tavsiye ediyorum. <clears throat> Bunu da belirtmiş olayım. Aynı zamanda bu şekilde takeover'lar da yapıyorum. Yani her zaman video gelmiyor ama yaptığım zamanlar oluyor. Yani bu konuda da yardım talebi olan arkadaşlara da elimden gelen yardımı yaparım. Bunu da söylemiş olayım. Yani videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani kanalıma abone olmayan varsa abone olursa, like ve yorumlarla beni desteklerse memnun olurum. Başka videolarda, ne bileyim taş açımlarında, böyle takeover'larda, Clan Boss'tur, Hydra'dır vesaire bu gibi videolarda daha sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.